Merhaba, yarın Türkiye tekrar sandığa gidiyor. Ee, çok kritik bir seçim olduğu muhakkak. Aslında Türkiye'de bütün seçimler çok kritik ama bu seçim bir kere çok değişik bir seçim. Malum 7 Haziran'da Türkiye tercihini yaptı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim sonucundan çok memnun olmadığı için e, yeniden ülkenin seçime gitmesine bir şekilde neden oldu. Türkiye koalisyonla bugüne kadar gelmesi gerekirken kısa bir süre içerisinde yeniden seçime giriyor. E, geçen seçimin iki tane temel sorusu vardı. E, bunlardan birisi HDP'nin barajı açıp aşamayacağı, bir diğeri de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidar olup olamayacağıydı. E, i̇ki sorunun da cevabı verildi. HDP barajı açtı, AKP tek başına iktidar olamadı. Bu seçimde soruların teke indiğini görüyoruz. Çünkü HDP'nin barajı aşıp aşamayacağı sorusu artık anlamını yitirdi. En fazla son seçimde aldığı yüzde %13 oyu ve kazandığı 80 milletvekilini koruyup koruyamayacağı, arttıracağı ya da azaltacağı hangisinin yaşanacağı merak ediliyor ama bir baraj meselesi konuşulmuyor. Dolayısıyla geride tek bir soru kalıyor yine. Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına iktidara gelebilecek mi? Normal şartlarda dört partinin birden meclise girebilmesi durumunda bir partinin özellikle burada birinci parti olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidara gelmesinin çok zor olduğu söylendi. Ancak son günlerde yapılan bir takım kamuoyu araştırmalarında bunun olabileceği yolunda bir takım işaretler verenler var. Net bir şekilde kesinlikle olamaz diyen kamuoyu araştırmaları da var. E, bıçak sırtında gösterenler var. Bir de kesinlikle olabilir diyenler var. E, bu, bu saatten sonra artık bir tahmin yapmanın çok fazla bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. E, ama Türkiye'de şöyle bir soru var. Adalet ve Kalkınma varsa tek başına iktidara gelse bile, yani az sayıda, e, ya çok açık, net bir şekilde, gelebilme imkanının olmadığı çok ortada. E diyelim ki kıl payı gelse bile ya da kıl payı kaçırsa bile ya da açık ara geçen 7 Haziran'da olduğu gibi tek başına iktidarı kaçırsa bile Türkiye'yi 2 Kasım'dan itibaren hiç de sakin, kolay günler beklemiyor. Türkiye tek başına iktidara uyansa da, koalisyon seçeneğine uyansa da rahat bir dönem, kısa vadede en azından geçirebilecek gibi gözükmüyor. E, koalisyon durumunda tekrar 7 Haziran son, e, sonrasında olduğu gibi e, koalisyon görüşmelerinin ağır aksak gitmesi Bu arada geçici Davutoğlu başkanlığındaki geçici hükümetin e, olabildiğince e, uzun bir süre ülkeyi yönetmeye devam etmesi seçeneği var ve hatta bir seçenekte üçüncü kez ülkenin e, seçime gitmesi bu ihtimal çok az olmakla beraber hiçbir şekilde bana atmamak gerekiyor. Koalisyon kurulması halinde de şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Koalisyonun Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ana ortağı olacağı bir koalisyon söz konusu. Çünkü e, geçen 7 Haziran'daki MHP tutumu yani HDP ile hiçbir şekilde bir arada olmama tutumu e, değişmiş gibi gözükmüyor. değişeceğe de benzemiyor. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kiminle koalisyon kuracağını hangi partiyle kuracağına, bakanlıkları nasıl paylaştırılacağına ve hatta kimlerin bakan olacağına ki burada kastım sadece AKP'liler için değil, orta olacak olan diyelim ki MHP ya da CHP, çok az bir ihtimal de olsa HDP. Burada bakanların kim olacağına kadar esas söz sahibi olacak kişinin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğu, olacağı anlaşılıyor. Yani başından itibaren Cumhurbaşkanı gölgesinde bir koalisyon süreci izleyeceğiz. Eğer koalisyon yaşanırsa da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gölgesinde bir koalisyon hükümeti göreceğiz. Özellikle e, AKP dışındaki partinin bakanlarının bürokrasideki atamaları, bir takım kararnameleri, uygulamaları, çıkartmak istedikleri yasalar gibi konularda e, sarayın etkili olacağını şimdiden öngörmek kolaylıkla mümkün. Dolayısıyla Türkiye 2 Kasım'da e, koalisyona gidecek olsa bile, hani koalisyon çıkıp da koalisyon kurulsa bile e, çok uzun süreli bir koalisyon olmasını beklemek gerçekçi olmaz. Yani e, AKP'nin CHP'yle ya da MHP'yle ve belki de HDP'yle kuracağı koalisyon ihtimallerinin hepsinin e, nin ardından en az iki yıl içerisinde Türkiye'de yeni bir seçim beklemek hiç şaşırtıcı olmayacak. Diyelim ki Adalet ve Kalkınma Partisi çok az bir kıl payı, bir tek başına iktidarı kaybetti. Başka partilerden transferler olabilir mi? Her ne kadar kendileri bunu kesinlikle olmaz diyorlarsa da Türkiye'de bunun örneklerini çok gördük. Bu pek hala mümkün ve diğer bir mümkün olan husus da bu seçimde oylarını kaybedeceği, azalacağı yolunda ciddi iddialar olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kötü gidişat, gerçekten kötü bir gidişat yaşanırsa 2 Kasım'dan sonra MHP'nin içerisinde bir takım tartışmaların başlama ihtimali. Ve dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin dile getirdiği seçimden sonra 5. parti çıkma e, öngörüsünü MHP içinde bir şekilde ger gerçekleşebileceğini akılda tutmak lazım. Toru Türkeş malum. AKP'ye geçti. Başbakan yardımcısı oldu. AKP'den aday oldu. E, Turul Türkeş orada e, varlığıyla MHP, eğer MHP bir başarısızlığa uğrarsa, hüsranla çıkarsa bu seçimden, oradan bazı kişileri e, Turul Türkeş etrafında toparlanması gibi düşük de olsa bir ihtimali hesaba katmak lazım. Bir diğer ihtimal tabii Bahçeli'nin kastettiği, eğer Adalet ve Kalkınma Partisi 1 Kasım'dan tıpkı 7 Haziran'da olduğu gibi bir seçim ilgisiyle çıkarsa net bir şekilde 5. Parti'nin Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinden çıkma ihtimalinde olduğunu Bahçeli'nin öngörüsünün hiç de yabana atılacak bir öngörü olmadığını da e, vurgulamak lazım. Bazı az sayıda da olsa bazı kamuoyu araştırma şirketlerinin gösterdiği gibi AKP tek başına iktidar olursa ne olur? E, 13 yıldır uygulanan özellikle son 3 yılda uygulanan çizgi devam etmeye çalışır. Ama daha önceki hükümetlerde olduğu gibi net bir iktidar aritmetiği olmayacağı için Adalet ve Kalkınma Partisi'nin işinin tek başına iktidara gelse bile işte kolay olacağını söyleyemeyiz. Eğer eskisi gibi bir üslupla devam ederlerse, özellikle son geziden beri yaşanan şekilde bir üslupla devam ederlerse iş daha da zor olacaktır. Çünkü Türkiye'nin çok kritik sorunları var. Çözüm süreci e, Cumhurbaşkanı deyimiyle buzdolabına kaldırıldı. E, bölge alt üst olmuş durumda. Ekonomide bazı tartışmalar var. Ve bir tek başına iktidarın, AKP'nin tek başına iktidarının e, bu yöntemle, bu üslupla, diğerlerini dışlayarak, öteleyerek e, sürmesi halinde Türkiye'nin sorunlarının çözümünün, işte kolay olmayacağını ve sorunların ve kutuplaşmanın daha fazla derinleşeceğini söyleyebiliriz. 7 Haziran'dan bu yana Türkiye'de çok önemli değişiklikler oldu. Özellikle çatışmalar tekrar başladı. Son günlerde PKK'nın eylemsizlik kararının ardından belli ölçülerde azaldığı muhakkak. Ama özellikle ilk dönemde çok sert çatışmalar oldu. Dağlıca, Iğdır gibi olayları... Unutmadık, kolay kolay unutulacak olaylar değil. Ama bunun ek olarak da IŞİD'e atfedilen Suruç ve Ankara katliamları oldu. Bunların devam etme ihtimalleri var. Bunlarla beraber seçime giriyoruz. Bir diğer husus da şu, seçim daha önceki seçimden daha net bir şekilde, eşitsiz bir şekilde gerçekleşti. Özellikle en... Maddi imkanları en sınırlı olan parti HDP'ye net bir şekilde bir medya ambargosu uygulandı. 7 Haziran'da belli ölçülerde medyada yer bulan HDP ve Selahattin Demirtaş bu seçimde bir nevi iktidarın, siyasi iktidarın kriminalize etmesiyle birlikte kapılar büyük ölçüde kendilerine kapandı. Ancak buna rağmen yapılan araştırmalarda HDP'nin çok büyük bir gerileme yaşayacağına dair bir işaret. E, göremiyoruz. Bu da bir e, Kasım sonuçları, bir Kasım'da elde edilecek sonuçlar Türkiye'de özellikle Kürt seçmenin tercihinin geçici mi kalıcı mı olduğunu da bize gösterecek. Eğer HDP 7 Haziran'da aldığı oyu muhafaza eder hatta bir miktar arttırabilirse bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nden HDP'ye yönelik Kürtlerden seçmen kayışının e, büyük ölçüde kalıcı olma eğiliminde olduğunu bize gösterir. Bu seçimde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarının arttırma ihtimalinde eee iki şık karşısında çıkıyor. Bir, geçen seçimde oy kullanmayan seçmenlerin bir kısmının bu seçimde sandığa gidip eee tercihlerini bu yönde yapacak olması. Bir diğer seçenek de MHP'den belli oy kayması. MHP'den eee oy elde edebilmek için AKP'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dillerini nasıl sertleştirdiklerini, Kürt sorununa nasıl şahin bir tutum sergilediklerini gördük. Ancak bunun sürdürülebilir bir üslup olduğunu düşünmüyorum. Eğer bunu sürdürme de kararlılık gösterirlerse de bunun faturasının hem AKP hem de Türkiye'ye çok ağır olacağını söyleyebilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. 1 Kasım'da Türkiye'de çok şey yani 7 Haziran'dan 1 Kasım'a çok şey değişmeyebilir. Böyle bir durumda Türkiye boşu boşuna emek, zaman, enerji harcamış olabilir ve arada yaşanan çatışmalar, kayıplar bu işin cabası olur. E, değişir gibi gözükecek olursa da bazı değişiklikler yaşansa da bu değişikliklerin kısa sürede yaşanacak olan bu değişikliklerin çok sağlıklı olmayacağını kestirmekte çok mümkün değil. Herkese oyunu kullanmasını e, tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten bu seçim çok önemli. E, en azından herkes e, sandığa giderek e, Türkiye'nin kaderinin yeniden belirlenmesinde bir vatandaş olarak kendi üstlerine düşeni yapmaları gerekiyor. İyi günler.